1980'de İsrail yanlısı politika yürüten Dışişleri Bakanı Hayrettin Erkmen'i Milli Selamet Partisi'nin meclisteki milletvekilleriyle gen soru vererek bakanlıktan düşürdü. Hemen arkasından 54. hükümet döneminde İsrail zulmüne karşı en önemli adım olan, Amerikan hegemonyasına karşı en önemli adım olan, adil bir dünya yolunda en önemli adım olan D8 organizasyonunu hayata geçirdi. İslam Birliği yolunda atılan resmi ve fiili somut bir adım olarak D8 kuruldu ve asıl İslam Birliği'ni oluşturacak olan D60 organizasyonunun yol haritası ortaya konuldu. Yine aynı dönemde Amerikan askerlerini çekiç gücü Anadolu'dan, ülkemiz topraklarından merhum Erbakan hocamızın başbakan olduğu hükümet çıkarttı ve attı. Yine 54. hükümet döneminde Filistin'in El Halil kentinin korunması maksadıyla tam 100 sene aradan sonra Mehmetçiği, askerimizi yeniden Filistin'e gönderdi. Bir barış gücü olarak orada barışın ve huzurun muhafazası için görev yapmak üzere görevlendirdi. İşte milli görüş ruhu budur. İşte bizim de bugün örnek almamız gereken ruh budur. Zalim Siyonist rejim karşısında laf değil, sadece ve sadece icraat konuşur. Peki şimdi ne yapılması lazım? Eğer biz gerçekten Siyonist teröre dur demek istiyorsak mutlaka yaptırım uygulamamız, mutlaka somut adım atmamız gereklidir. Netanyahu için de aynı yönde karar alması için baskı yapılması ve Netanyahu'nun Adalet Divanı'nda yargılanması hususunda gerekli girişimlerin yapılması, Amerika'nın sadece Türkiye'de değil, bütün Müslüman ülkelerdeki askeri üslerinin kapatılması için adım atılması, İslam İşbirliği Teşkilatı ve D8 liderlerinin bir an evvel toplanarak somut adımları kararlaştırması ve uygulamaya koyması gereklidir.